Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün senden nefret ediyorum abi Gacha Life filmini izleyeceğiz. Şimdi bir düşünün. Bir ablanız veya bir abiniz var ve sizi sürekli gıcık edecek <laughs> hareketler yapıyor size. Yani sizi böyle çileden çıkartıyor yani. Örnekler vereceğim. Mesela gece bıraktığınız pastayı sabah <laughs> dolapta bulamamak. Bu birincisi. İkincisi odadan çıkarken kapıyı özellikle aralık bırakmak, kapatmamak. <laughs> Üçüncüsü unuttum. Neyse boş ver işte. Bir sürü şey var, siz biliyorsunuz <laughs> zaten. Ama bu farklı bir şey. Bu izleyeceğim şey farklı bir şey. Bunda biraz daha böyle üzücü, dramatik şeyler olacak. Bu arada efendim fark etmişsinizdir, saçlarımı <laughs> kestirdim. Yani biraz daha güzel oldu gibi. Biraz daha yakıştı sanki. Ve bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz efendim çok sevinirim. İzlediğimiz videoyu yapan kanalda açıklama kısmından bakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, iki kardeş Allah ne verdiyse yardırıyor. Ve düştüler sonunda. Kekimi bana ver. Çocuklarımız olmasaydı ne yapardık? <laughs> Hey, ben Frankie. Merhaba, ben de Mete. <laughs> Neyse tamam. Şuradaki ikisi. Onlar benim ailem. Ve bu da benim ağabeyim Braylon. Bu sefer adil oyna Frankie. <laughs> Şu anda birbirimizden nefret ediyor gibi görünebiliriz. Yo, çok da öyle görünmüyor aslında. Hadi çocuklar eve dönelim. Lan detone olma lan artık. Hadi gel Frankie. Ama aslında çok yakınız. Niye detone olup duruyorum ben? O 16 ve ben sadece 9 yaşındayım. Ama bunun için benimle dalga geçmiyor. Yine de her şey beni dahil ediyor. İyi, çok iyi. Beraber film izliyoruz. <laughs> Düştü lan. Video oyunları oynuyoruz. Parka gidiyoruz. <laughs> Daha ne işte. İyi. Hatta bana bulaşan zorbaları bile korkutur. Abi gibi abi işte. Daha ne istiyorsun? Daha Allah'tan belanı mı istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. İyi, gayet iyi anlaşıyorlar. Ona çok saygı duyuyorum. Ama sadece ona değil, bütün aleme. Şanslısın kız. Vallahi herkesin ailesi böyle değil. Birbirimize çok yakınız ve birbirimizi çok seviyoruz. Ne güzel işte. Ailemizin sonsuza kadar böyle kalacağını sanıyordum. Ama tabii ki işler pek de beklediğim gibi gitmedi. Heh, değdi nazar değil mi? Yani en azından benim hayatım. Anne, baba, acele edin. Geldik geldik. O halde nereye gidiyoruz? <laughs> Sonunda Legoland'e gideceğimize inanamıyorum. Ve bütün büyük çocuk arabalarına binecek kadar da uzunum. Hız trenine, dönme dolaba, kıyamet yolculuğuna binebilirim. Anladık. Henüz bitirmedim. Tatlım, konuşmaya devam edersen oraya varmamız daha uzun sürer. Evet, o yüzden kapa çeneni. İyi, tamam. <laughs> Frankie bekle, dikkat et. Lan. Al işte. Kaldın mı şimdi öksüz?
Frankie ve Braylon siz misiniz? Bay ve Bayan Jonathan'ın çocukları. Evet. Söylediğim için üzgünüm. Ama aileniz başaramadı. Al. Buyur. Bir de buradan yak. Burada öylece ağlamaya devam edemeyiz Frankie. O zaman ne yapmalıyız? Peki bize ne olacak Braylon? Bilmiyorum. Seni de kaybetmek istemiyorum. Beni kaybetmeyeceksin. Geriye sadece seninle ben kaldık ve bundan en iyi şekilde faydalanabileceğimizden emin olacağım. Söz mü? Söz. Ancak bazen verilen sözler her zaman tutulmaz. Of, ne olacak kim bilir. Önümüzdeki birkaç ay boyunca Braylon mücadele etti. İşleri yoluna koymak için ne kadar uğraştığını görebiliyordum. Sabah kahvaltısını yapmaya çalışırdı. Sanırım yumurtaları yaktım. Ulan bir yumurtayı bile beceremiyor mu be? Ne var onu yapmakta Allah'ını severse. Beni okula bırakırdı. Sana sıkıntı oluyorsa okula kendim yürüyebileceğimi biliyorsun. Biliyorum, sadece sana bir şey olmasını istemiyorum. Biliyorsun. Sokaklardan falan geçiyorsun. Okulun 30 dakika önce başlamadı mı? Aslında bir saat önce. İyiyim ben. Hadi git. Ay yazık çocuğa ya. Ama iyi değildi. Olmaz tabii o yaşta o kadar. Kolay mı? Her zaman tüm ev işlerini de kendisi yapardı. Abi, yardım etmemi istemediğine emin misin? Hayır, gidip televizyon falan seyredebilirsin. Sorun değil. Belli belli. Hatta okuldan hemen sonra 6 saatlik vardiyalarda çalışırdı. Faturaları ödeyebilmesinin tek yolu buydu. Devlet yardım etmiyor mu lan bunlara? Öksüz bunlar. Çoğu zaman eve gece yarısı gelirdi. Ve ne kadar yorgun olduğunu görebiliyordum. Normal bir çocuğun yapmaması gereken her şeyi yapıyordu. Kendisiyle savaşmayı ve imkansızı başarmayı denedi. Ama sanırım artık yapamıyordu. Çok zor. Sonunda patladı. Abi, sen iyi misin? Evet. Hayır değilsin. Of, kaldıramaz ki çocuk o kadar şeyi. Birlikte parka gitmeye ne dersin? Eski günlerdeki gibi. Sanırım hayır. <laughs> Tabii, eski günlerdeki gibi.
Ya o kadar, o yaşta yani o kadar iş, vallahi ben çıldırırdım ya. Gözlerime inanamamıştım. Şaka maka cidden eski günlerdeki gibi eğleniyorduk. Bir mola versek iyi olur bence. Ya. Yoruldum kardeşim. Adam zaten yorgun ya. Ben şu dükkana gidip biraz su alacağım. Bana da su getirir misin? Elbette. Şunu al. Ben dönene kadar şapkamı güvende tut. Tabii ki. Ya detone alma artık Mete Oflaz. Olma olma. <laughs> Yeter ya. Merhaba. Evet, sokaktaki bir yetimi ihbar etmek istiyorum. Hayda. 30 dakika sonra. Daha ne kadar sürecek? Ah, ihbar etti değil mi? Adın Frankie mi? Evet. Yetim bulundu. Yetim mi? Ben yetim falan değilim. Benimle gelmene izin verildi. Hayır, kardeşim geri gelecek. Ben yetim değilim. Bırak beni. Braylon, lütfen gel. Ben yetim değilim. Braylon neredesin? Zaten seni ihbar eden o kızım. Ulan ne dramatik bir hikaye ya. Üzgünüm, seni geri arayacağım. Ah, merhaba. Bugün Westbury Park'ta bir yetim daha bulundu. Ben yetim değilim. Abim su almaya gittiği için beklememi söyledi. Bu kız kaçıncı vaka? 106. vaka. Yuh. Ah vay canına. Tatlım, içeri girip eşyalarını koridora koyabilir misin? Hayır. Niye hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz? Kardeşimi bekliyordum. Geri dönecekti. Muhtemelen parkta kafası karışmış ve korkmuştur. Onu bırakamam. Onu bulmam gerekiyor. Braylon! Bana ihtiyacı var. Benimle gel canım. Daha önce hiç görmediğim garip bir odaya atıldım. 3 saat içinde kardeşimden alınıp yetimhaneye konuldum. Şimdi bunu kabullenmem mi bekleniyor? Her zamanki bildiğim hayatımı unutacak mıyım? Yanlışlıkla konulduğum bu korkunç yerde yaşamak mı? Tüm hayatım bir anda en kötüsüne dönmüştü. Tek düşünebildiğim kardeşimin şu anda nasıl hissettiğiydi. Onu asla bırakmayacağıma söz verdim. O da vermişti ama. Ama şimdi birbirimizi bir daha görür müyüz bilmiyorum. Ama en azından beni rahatlatmak için onun şapkası bende. Hayata devam etmemi sağlayan tek şey bu. Ay, garibim. Ama işleri daha da kötüye götürmek için. Yetimhanedeki insanlar da çok korkunçtu. Ha, bir bu eksikti anasını. Sen neden buradasın? Bilmiyorum.
Bilmiyorum da ne demek. Abimle birlikte parktaydım ve o biraz su almaya gitmişti. Ama polis gelip yetim olduğumu düşünüp beni aldı. Ya öyleysen? Ya seni gizlice terk edip polisi aramışsa? Öyle bir şey yapmadı. Ben kardeşimi biliyorum, öyle bir şey yapmazdı. He, yapmazdı. Hele hele yaşadığımız onca şeyden sonra hiç yapmaz zaten. <laughs> Ne alak bir bebek. Elinde tuttuğun o aptal şapka da ne? O benim abimin. Onu alabilir miyiz? Evet çirkin, aptal şapkanı bize ver. Hayır. Sürekli zorbalığa uğradım. Lan ne istiyorsunuz kızdan? Sanki herkes ve dünya bana karşıymış gibiydi. Ve kimsem yoktu yanımda. Bir gün seni bulacağım Braylon. Ama seni bırakan oydu zaten. Söz veriyorum. Ve benden istediğin gibi sana şapkanı geri vereceğim. Seni çok seviyorum. 7 yıl sonra. 16 yaşındayım. Şapkayı 30 dakika önce çamaşır makinesine koydum mu ki? Şimdiye kadar yıkanmış olması gerekiyordu. Hala bırakmamış. Bu boş. Nereye gitti bu Braylon'ın şapkası? Bunu mu arıyordun? Bana ver onu. Yo. Önce gelip beni yakalamalısın. Ya ne gıcık ya. Vallahi billahi. 16 yaşındasın ya. 10 yaşında gibi davranıyorsun. İşte Etta, yakala. Amara hazırlan. Ya bunlar çocuk hala ya. Bebek lan bunlar hala. Git getir. <laughs> Allah'ım ya. Sabır ver ya. Böyle bir ortamda kafayı yer adam. Bu bardağı taşıran son damlaydı. Bayan Rose'a söylüyorum. Hayır lütfen yapma. Gidip şapkanı alacağız. Ayrıca Bayan Rose önemli bir şey hakkında baş hanımla konuşuyor. Eminim. Onların sözünü kesemezsin. Sadece beni izle. Heh, hadi söylesin hadi. Bayan artık çok başarılı oldu. Öncekine kıyasla zihninde çok daha az stres var. Bu bizi en son aradığından beri ne kadar ilerlediğini gösteriyor. Küçük kız kardeşi için üzücü. Abisinin kendisini bulmaya çalıştığını düşünerek hala abisine takılıp kalmış durumda. Çok az şey biliyor. Aslında onu buraya koyan oydu. Ama en iyisi buydu. O genç yaşta kardeşine bakmaya çalışırken çok fazla stres altındaydı. Şimdi 22 yaşında bir milyoner. O halde neden kardeşini hala geri almadığını anlayamadım. Yani onu iyi büyütmeye yetecek kadar parası da varmış. Zavallı Frankie bunca yıldır korkunç bir şekilde acı çekiyor. Ne?
Frankie. Braylon mı? Yani beni bunca yıl burada bırakan o muydu? Burada ne yapıyordun? Bizi mi dinliyordun? Soruma cevap verin. Üzgünüm Frankie. Bunca yıl burada acı çekmeme izin veren o muydu? Gençti ve çok stres altındaydı. İşte şapkan. Lütfen ispiyonlama. O aptal şapkanın canı cehenneme. Onu yakabilirsin, hiç umurumda değil. Hayatım boyunca sebepsiz yere burada mı kaldım? Beni kurtaracağına dair hiç umut yok muydu yani? Çünkü beni buraya koyan da zaten oydu. Daha fazla bu yere bakmaya dayanamıyordum. Kendi yansımama bakmaya bile tahammülüm yoktu. Kahverengi saçlarımın onunkine benzemesinden bile nefret ediyordum. Buradan acilen gitmeliyim. Vallahi geç bile kaldın. Geç bile kaldın. Frankie. Saçlarına ne oldu böyle? Boyadım. Daha fazla bakmaya dayanamadım. Olanlar için gerçekten üzgünüm. Umurumda değil. Umarım sen de o şapkada çürür. Ama o senin için özel değil miydi abinin olduğu için? O herif artık benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece gidebilir misin? Teşekkür ederim. O biliyor. Şimdi kaçmam lazım. Hadi kaç kaç kaç. Çok geç bile kaldım bak, yine söylüyorum yani. İnanamıyorum. Sonunda bu cehennemi terk ediyorum. Hadi hadi. Bu doğru bir karar mı ki? Lan tabii doğru. Ne yapacaktın orada? Evet öyle. Hemen gitsem iyi olur. Bayan Rose, sanırım Frankie kaçtı. Hadi hadi hadi, yakalayacaklar hadi. Ama ormana dalmasaydın yine de yani. Şehir merkezine kaçsaydın ya. Al. Şimdi nerede bu? Ah kafam. Ne oldu? Bir dakika. Neredeyim ben? Buraya nasıl geldim? Aman tanrım. Oo, eve bak la. Kaçırıldım mı yoksa? Dün gece kaçmamalıydım, biliyordum. Yok yok, doğru karardı, emin ol. Bakıyorum da uyanmışsın. Sen de kimsin? Dün gece benimle karşılaştın ve bayıldın. Yoksa kaçtığımı biliyor mu? Sen anlatacak mısın? Ne demek istiyorsun? Bilmiyor. Gece vakti orada ne yapıyordun ki? Pekala, ben evsizim. Pekala, eğer istersen burada istediğin kadar kalabilirsin. Alt katta olacağım. Eğer istersen sen de bize katılabilirsin. Bize?
Vallahi yapacak başka bir şey yok. Ve şu anda sokaklarda olmamamın tek sebebi o. En azından aşağıda ona ve ailesine katılabilirim. Yani en azından sokakta değilsin. Lüks bir malikanedesin. Sadece daireler çizip duruyorum. Öyle değil mi? Sanırım kayboldum. Lanet olsun seni aptal malikane. Lan daha ne istiyorsun la? <laughs> Özür dilerim ama sen kimsin? Ah, bayıldıktan sonra bir adam beni kurtarıp buraya getirdi. Ah, muhtemelen patron hakkında konuşuyorsun. Sanırım. Ben Lake. Ben Frankie. Patronunu bulmaya çalışıyorum ama bu devasa evde bir şekilde kayboldum. Tabii, o mutfakta. Seni oraya götüreceğim. Mutfağa gelmeme yardım ettiğin için teşekkürler. Tabii ki, hiç sorun değil. Başardığını görüyorum. Gel otur. Bu kız kim? Onu dün gece ormanda tek başına baygın halde buldum. Evsiz bir yabancıyı evimize mi getirdin? Onu öylece orada bırakamazdım. Her neyse. Pekala, ben Frankie. Neyse, ben işe gitmek için yola çıkıyorum. Umarım ikiniz iyi geçinirsiniz. Pek zannetmiyorum ama. <laughs> Bunlar birbirini yer. Ne yiyelim sence? Boş konuşmayı kes. Neden burada olduğunu biliyorum zavallı kız. Paramızı almaya çalışıyorsun. Niyeyse şehirdeki en zengin adamın önünde bayıldın. Bak sen şu işe. Onun kim olduğunu bilmiyorum bile. Adının ne olduğunu bile bilmiyorum. Ne kadar çok yalan söylersen o kadar çok aptal görünüyorsun. Ama iyi dinle çocuk. Eğer kocama bakarsan ya da konuşursan ya da sana para verdiğini yakalarsam hayatını mahvederim. Bir daha kimse seninle konuşmak bile istemez. Manyak ya. Burada hoş karşılanmadığımı kesinlikle söyleyebilirim. Ve ben de burada kalmaktan kesinlikle mutlu değildim. Çoğu gün yaptığım en sosyal şey o adam ve sinir bozucu karısıyla kahvaltı yapmaktı. Ama ne zaman adam benimle temas kurmaya çalışsa onu görmezden gelmekten başka seçeneğim yoktu. Çünkü karısı bana gittikçe daha da bileniyordu. Manyak karısı ya. O da en sonunda benimle konuşmaktan vazgeçti. Genelde kendi odamda kalır ve bütün gün televizyon izlerdim. Hatta bütün gece. Hayatım anlamsızlaşmaya başlamıştı. Yetimhanedeki hayatımdan nefret ediyordum ama burada anlamsız bir hayat yaşamak daha kötüydü. Artık neden burada olduğumun bile farkında değildim. Harika bir hayat yaşamak için yetimhaneden ayrılmak istiyordum. Ama bu ne biçim hayat? Daha iyi değil, daha beter. Daha beter.
Geri dönsem iyi olacak. Hayır, öyle bir şey yapma sakın. Sakın. Bu bir hataydı biliyordum. Hayır değildi, yapma. Yapma lan, oraya dönme. Ertesi gün. Frankie? Ne yapıyorsun? Gidiyorum. Niye? Burada yapacak bir şey yok. Tek yaptığım yemek yemek, televizyon izlemek ve uyumak. Sadece yetimhaneme geri döneceğim. Sen aklını mı kaçırdın? Bir yetimhanedeydin ve geri mi gideceksin? Orada hayatının nasıl geçtiğini bir düşün. Gerçekten tekrar orada yaşamak istiyor musun? Yani aynen bir düşün. Ya bunları tekrar yaşamak mı istiyorsun yani? He? Aklı olan geri dönmez. Ben o kadar diyorum. Tanrım, o haklı. Ama burada ne yapacağım ben? Seni şehre götürmeme ne dersin? O zaman sürekli odanda kalmaktansa yapacak bir işin olur. Neden olmasın? Heh, aklın yolu bir. Hey patron. Bütün gün burada kalmaktan sıkıldığı için Frankie ve ben şehri dolaşacağız. Bilmiyorum. Ya ikinizin başına bir şey gelirse? Hadi bebeğim, iyi olacaklar. İyi. Onda evde olmaya özen gösterin. Tamamdır. O gün çok eğlendim. Beni buz pateni yapmaya çıkardı. Evet, bunda pek de iyi değildim. <laughs> Olur olur. Ama yine de eğlenceliydi. Olmaz olur mu tabii. Daha sonra güzel manzaralar izlemeye gittik. Ve sonunda yemek yemeye gittim çünkü açlıktan ölüyordum. Pekala, bana biraz kendinden bahsetsene. Şu anda bulunduğun duruma kadar nasıl geldin? Hadi anlat bakalım. Neden önce sen başlamıyorsun? <laughs> Elbette. Pekala, harika bir hayatta büyümemiştim. Annem bile varlığımı zar zor önemsiyordu. Babam bizi terk ettiğinden beri babama benzememden nefret ediyordu. Okulda sürekli zorbalığa uğruyordum ve o umursamıyordu bile. Sonra 16 yaşıma geldiğimde sonunda yapabildiği için beni kapı dışarı etti. Bunu yapacağını hiç düşünmemiştim. Hangi anne yapar lan böyle? Benden nefret ettiğini biliyordum ama bu kadar ileriye gideceğini hiç düşünmemiştim. Ama çok şükür aynı gün patronumla tanıştım. Malikanesinde yaşamama izin verdi ve hatta bana hizmetçisi olarak iş verdi. O olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Hadi sıra sende. Nasıl hissettiğini çok iyi anlıyorum. Bir zamanlar ben de aynı durumdaydım. Ailem öldükten sonra yaşayacak hiçbir yerim kalmamıştı. İhanete uğradım ve sürekli zorbalığa uğradığım bir yetimhaneye koyuldum. Sonunda ihanete uğradığımı anladığımda kaçma cesaretini buldum. Sonra koşarken patronunuza çarptım. Bayıldım ve sanırım beni kurtardı. Ama şimdi yine kayboldum. Bu hayatla ne yapacağım ben?
Dünyada herhangi bir şey olma şansım yok. Tabii ki olursun. Patronum da senin yaşındayken aynı şeyi hissetmişti. Ailesi ölmüştü ve ne yapacağını bilmiyordu. Ancak başarılı bir iş kurmayı ve 22 yaşında milyoner olmayı başardı. Şimdi gençken yaşadığı aynı şeyi yaşayan çocuklara yardım etmek için yoruluyor. Patronu çok kibar bir insan. Saat 10. Hadi hadi. Eve gitmemiz gerek. Bugün için teşekkürler. Cidden çok eğlendim. Hadi hadi. Öpüşmeyi bırakın, eve yetişin lan. Azar yiyeceksiniz la. Sonraki haftalarda Lake beni her gün dışarı çıkardı. Çok eğlendik. Beni tamamen çürümeye terk eden bir erkek kardeşim olduğu gerçeğini tamamen unutmuşum. Ah ve bir de yetimhaneden kaçtığım gerçeğini. Ve teknik olarak kayıp olduğum için insanlar kelimenin tam anlamıyla beni arıyorlar. Ama zerre kadar umursamadım. Bırak arasınlar dursunlar, kerizler. <laughs> Lake ile vakit geçirmeyi çok seviyordum. Onunla ne zaman yalnız kalsam kendimi bulutlarda gibi hissediyordum. Bana yıllardır hissetmediğim bir şey hissettirdi. Mutluluk. Vay be. Ve patronu karısı yanında olmadığı zamanlarda nazikti. O bana kendisini bir dost gibi hissettiriyordu. Bir aile dostu. Ama karısının evde olduğunu görünce onu görmezden gelmek zorunda kalıyordum. Manyak zaten karısı ya. Onunla konuşmak her zaman biraz garipti. Sanki bana her zaman bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama beceremiyordu. Allah Allah. Ya da belki de korkuyordu. Neden korkacaklar? Gerçekten emin değilim. Ama tüm bunlardan bağımsız olarak hayatım nihayet düzelmeye başladığı için çok mutluyum. Ya da ben öyle sanıyordum. Hoşça kalın. Akşam 10'da döneceğiz. Hayır. Hep birlikte gidelim. Ailece hep birlikte tiyatroya gidip bir Noel gösterisi izlesek nasıl olur? <laughs> Kulağa eğlenceli geliyor. Çok isterim. Ben de öyle. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Noel şarkısı gösterimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Nihayet. Nasıl sıkılıyor bak. Gerçekten güzeldi. Kesinlikle. <laughs> Katılıyorum. Ben bir içecek alacağım. Hemen döneceğim. En soldaki benim var ya. <laughs> Bugün bizi dışarı çıkardığın için teşekkürler. Gerçekten keyif aldım ve bayıldığımda beni kurtardığın için teşekkür ederim. Bilmem haberiniz var mı ama ben o gün yetimhaneden kaçmıştım. Hayatım orada cehennem gibiydi. Ve şansım varken dışarı doğru koştum. Ve şans eseri seninle karşılaştım. Sen orada olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Alemde hiç kimse benim senin gibi bir şey yapmamı umursamamıştı. Frank, sana bir şey söylemem gerekiyor. O gün benimle karşılaştığında orada olacağını biliyordum.
Çünkü sana sandığından çok daha yakınım. Ben senin... Aha. Bebeğim, bu aptal gösteriden sonra alışverişe gideceğimizi söylemiştin. Doğru ya, üzgünüm. Ulan ne bölüyorsun la? Ne bölüyorsun çatlak? Bana ne söyleyecekti? Ulan göremedik ki. Manyak yüzünden, çatlak yüzünden. Hele şükür patron gitti be. Adamı normalde seviyorum ama bugün beni gerçekten rahatsız ediyordu. Çünkü bugünün sadece ikimizin olmasını istiyordum. Çünkü sana önemli bir şey sormayı planlıyordum. Heh, çıkma teklifi mi? Evlenme teklifi mi evet? Hayır hayır. Erken lan, daha kaç yaşındasın? Sana sormak istiyordum. Benimle çıkar mısın? Bak ne dedim? Tabii ki. <laughs> Biliyoruz yani biz de bir şeyler, az değiliz biz de. <laughs> Patronun ve eşi hala evde değiller. Bırak ya. Evet, sanırım onu alışverişe götürdü ve bunu yapması yıllar sürüyor. Sorun nedir? Bilmiyorum. Patronun nazik bir adam olduğunu biliyorum. Ama onun neden her zaman üzgün olduğunu düşünmeden edemiyorum. Öyle hissetme. O sadece senin yanında üzgün değil. O herkesin etrafında böyle. Ama neden? O çok zengin, harika bir ailesi var. Ne kadar zengin olursa olsun ya da ne kadar ailesi olursa olsun kız kardeşini geri alana kadar asla gerçekten mutlu olamayacak. Ne? Bunu karısı bile bilmiyor. Patronun Braylon'ın gençken küçük bir kız kardeşi vardı. Braylon. Onu canından çok seviyordu. Ama ailesi öldüğünde ona tek başına bakamadı. Bir ebeveynden ziyade sıradan bir genç olarak kendi hayatına sahip olması gerekiyordu. O da kendi işini kurmak istiyordu. Önemli bir şey olmak istiyordu. Evin etrafında 9 yaşında bir çocuk varken bunu yapamazdı. Bu yüzden ondan vazgeçti ve onu bir yetimhaneye götürmesi için polisi aradı. Ve ona şapkasını verdi. Böylece onu hep hatırlayacaktı. Ancak son yıllarda zengin ve önemli olma hayalini gerçekleştirdi. Ancak yine de her zaman küçük kız kardeşini düşünüyor. Onu geri almak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Bu yüzden sadece erteliyor. Yani sırf korktuğu için kız kardeşinin yetimhanede çürümesine izin mi verdi? Şey, öyle değil. Onun için zor oldu. Peki ya kız kardeşi için? Evet, haklı. Siz ikiniz burada ne arıyorsunuz? Hah, geldi Braylon. Uyuyor olmanız gerekiyordu. Üzgünüm. Sadece konuşuyorduk. Sen ne yapıyordun abi? Heh. Cevap ver bakalım. Kariyer için kız kardeşini yetimhaneye veren hayırsız bir abi. <laughs> Evet, bunun ikinci bölümü de var. Bu birinci bölümüydü. İkinci bölümü için beni gaza getirmeniz <laughs> şaka yapıyorum. Gelecek ama yani beni motive etmek için videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Yani o kadar uğraşıyoruz yani sonuçta, değil mi? <laughs> Evet, bakalım bu hayırsız abiyle neler yaşayacak kız kardeşi. Bunun ikinci bölümü de var dediğim gibi. Onu da çekeceğiz. Devamını getireceğim, merak etmeyin. Ulan bakıyorum da adımız hemen yalancıya çıkmış be aga. <laughs> Yok, gelecek, merak etmeyin. Yani süreler tutmaz biraz ama gelir illaki. Bizde yalan olmaz. <laughs> Evet, bugünkü videomuz bu kadar da o zaman. Görüşürüz familyam. Yoruldum, terledim lan. Klimayı da açmıyorum. Videoda ses olmasın diye. Çok yapmıyor ama olsun.